Yapmadı. İlk 11'e giremediği için o da. İşte bize bu durum böyle olunca da bu sorgulamaya dayalı eğitim, yani bu sistem bizim okula çok fazla uygun değil. Ama ben bunu denedim. İki sınıfta uyguladık. Birisi 10B'de uygulandı, 10A'da uygulanmadı. İkinci dereceden denklemlerin ve grafiklerini yaptık. 10. sınıf düzeyinde bir konu. Kazanımları zaten hepimizin bildiği ders kazanımları. Öğrencilere çeşitli fotoğraflar gösterdik. Bu fotoğrafları da belirgin bir ortak özellik aradık. Hepsinden farklı farklı sonuçlar aldık. Ben derslerimde daha çok Geogebra programıyla geometri konularını işliyoruz. Bu programı öğrenmesi hem kolay hem de çocuklar da kullanıyor bunları. Kendileri de bizim öğrencilerin çoğunluğu Geogebra programıyla akıllı tahtalarda işlem yapabiliyorlar. İşte bir soru olarak sizce bu grafik nasıl adlandırılır şeklinde soruldu. İki tane ikinci dereceden fonksiyon verilip tahmin süreci yapıldı. Yani elle çeşitli bu fonksiyonlara değerler vererek bu fonksiyonun en küçük değeri, en büyük değeri, x ekseni kestiği, y ekseni kestiği noktalar buldurulmaya çalışıldı. İşte bu iki denklem arasındaki farklar ölçülmeye çalışıldı. İşte kolları yukarıya doğru mu, aşağı doğru mu, nasıl çıkıyor grafik diye. Daha sonra aynı işlem Geogebra ile çocuklar tarafından yapıldı. Tahtada çizildi. Şurada daha silik var. Bende de var program. Gösterebilirim. Bununla ilgili bilgiler verildi tekrar. Bunun tepe noktası nedir, en küçük değeri nedir, en büyük değeri nedir? Bununla ilgili bilgiler verildikten sonra hesaplattırıldı. Bu yaptığımız bu ikinci dereceden denklemlerle ilgili özellikle bir model üzerine uyarladık. İşte alış fiyatı x lira, satış fiyatı y lira olan bir malın alış ve satış fiyatları arasında işte bağıntı vardır. Bu malın satışına en az kaç lira elde edilir gibi basit bir soru üzerinde bu uygulattırıldı. Evet. Daha sonra da bu araştırma sonuçlarıyla buldukları, edindikleri bilgilerle sonuçları karşılaştırdık. İkinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler için baş katsayı, diskriminant, x ekseni kestiği noktalar, işte en küçük değer, en büyük değer, simetri ekseni hakkında çıkarımlarda bulundular. Evet. Sonuç olarak bunlar GeoGebra'nın sadece bir geometri programı olmadığını, ikinci dereceden denklemlerin de grafiklerini çizebildiklerini, bunlara parabol denildiğini öğrendiler. Ve bununla ikinci dereceden denklem hayatta ne tür denklemleri uygulayabildiklerini gördüler. Bir model üzerinde en azından çözmeyi öğrendiler.
Evet. Bizim için önemli olan bir de bu paylaşma bölümüydü. Şimdi bizim okulda 35 erkek, 70 kız öğrenci yatılı. Bunların gelir seviyeleri de düşük olan zeki çocuklar olduğunu düşünün. Bu bizim bir tane daha projemiz var. Ben öğrendim, sen de öğren diye. Akşamları etüt saatlerimiz var bizim. Bu etüt saatlerinde başlarında birer tane belirtici oluyor ama daha çok biz şöyle bir şey yaptık. Üst sınıfları alt sınıfları çalıştırma üzere görevlendirdik. Yani eğitim koçu gibi. Üst sınıflardan başarılı olan öğrencileri işte 5-6 tane grubun başkanı haline getirdik. Resimlerde de görülüyor, çalıştırıyorlar alt sınıflarda. Böylelikle kendi aralarında öğrenmenin daha iyi olduğunu gördük. Yani biz sadece bizim çocuklar bizden değil konuyu, birbirlerinden de öğreniyorlar. Üst çocuklar için de faydalı bir şey. Bir yıl öncesini tekrar etmiş oluyorlar. Alttakiler de eksik oldukları konuları tekrar etme olanağı buluyorlar bu şeyde. Bunu da eğitimde iyi örneklere göndermiştik zaten. Evet. Şöyle bir şey de göstereyim. Geogebra programında. Bu program kullanımı gayet kolay bir programdır. İki gündür burada herkes bir program gösteriyor. Evet, ben de göstereyim bir tane. Bu gerçekten kolay bir program. Burada hani normal geometrik şekillerin haricinde şu alttaki komut satırına herhangi değerler yazarak, herhangi bir fonksiyon yazarak da çeşitli grafikler çizme imkanı vardır. Bunu öğrenmesi çok zor bir şey değil. 2 gününüzü alır en fazla. Çocuklar da zaten bizden bir günde öğreniyorlar. Hem uygulaması kolay hem bütün akıllı tahtalar her şeye uyumlu bir programdır. Biz bunun faydasını çok gördük sınıflarda.
Nispi koordinat sisteminde mi bu?
Evet, bunu kaldırabilirsiniz.
X, Y proje?
Bunu da kaldırabilirsiniz.
Anladım.
Bunları da kaldırabilirsiniz.
Ha, evet.
Yani kareli defter de yapabilirsiniz. Kartezyen koordinatları da koyabilirsiniz. Ya da boş sayfa şeklinde de kullanabilirsiniz. Yani hatta bir tane göstereyim ben size. Şöyle 3 tane nokta koyuyorsunuz. İşte ne bileyim, bunları iki noktadan geçer. Bunları birleştireyim. Birleştireyim.
Hmm. Ha, AutoCAD gibi çalışıyor biraz, evet.
Evet, çok basit bir şeydi. Yani çok basit komutlarla çalışabilir. Yani şuradaki komutlar bütün ilköğretim ve ortaöğretim düzeyindeki ders kitaplarındaki soruların çoğunda kullandım ben bunu. Çizmede bayağı kolaylık sağlıyor. Önce cetvel ve pergelle çiziyorduk. Akıllı tahtalar yokken çok zor oluyordu. Bunu projeksiyonda da kullanabiliyoruz. Bir sene öyle yaptım. Projeksiyon vardı, yansıtıp üzerinde kalemle, ya tahta kalemiyle Yazdık şeyleri, verilerini öyle yazdık. Daha hızlı oluyordu. Yani sadece şekli çizip üzerine verileri kalemle yazıyorduk. Akıllı tahta yoksa şu anda ama akıllı tahtayla çok basitçe yapılabiliyor. Teşekkür ediyorum. Benim sunumum bu kadar.
Biz teşekkür ederiz. Hocam belgeniz.